Karan, ne olur acele et. Burada bir dakika daha fazla durmak istemiyorum.
Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Oh, Aziz pisliği beni aşağıladı. Elimdeki bıçağı gırtlağına saplamamak için zor tuttum kendimi.
Aysel lütfen ağlama. Bak şu anda kapısının önündeyim, evine girmek üzereyim. Biraz daha sık dişini olur mu? Emir senin bu işte parmağın olmadığından emin olmalı. Dayanabilecek misin?
Dayanırım. Ama bütün bunlar bittiğinde boğazımdan geçen her aziz lokmasını onun bahçesine kusacağım.
Aysel.
Aysel?
Teyzemle mi konuşuyordun?
Yok, bir arkadaş aradı.
Aysel. Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun?
Ya çünkü bazen böyle babam densizlik yaptığında sen bana da kızıyormuşsun gibi hissediyorum. Aysel bak sen, teyzemler, siz benim canımsınız, ailemsiniz. Ben sizin için ölürüm. Hadi gel içeri girelim. Babam senden özür dileyecek.
Yok, istemiyorum.
Aysel lütfen. Benim için gel. Hadi. Baba. Lütfen.
Esprinin dozunu belki biraz kaçırmış olabilirim.
Öyle oldu.
Ya o aile arasında olur böyle şeyler. Çok takılmamak lazım. Hadi oturun.
Hadi gel.
Nasıl ya?
Ne oldu?
Abi eve biri girmiş. Alarm sistemi giriş yapıldı diyor.
Nasıl ya?
Hırsız mı?
Bilmiyorum ki. Abi. Ev. Allah Allah. Şifrede doğru girilmiş. Benim hemen bina güvenliğini aramam lazım. Kusura bakmayın ne olur.
Haber ver.
Tamam tamam. Sadık eve biri girmiş. Çabuk çıkın yukarı bakın.
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Emir güvenliği aradı. Çabuk evden çık.
Allah kahretsin.